Hepinize merhabalar arkadaşlar, Seeokfan kanalında. Ben Kuzey. Arkadaşlar bugün yeni örnek aldığım desteğiyle oynuyorum. <clears throat> Yeni destem bu şekilde arkadaşlar. Bugün kupa kasmayacağım arkadaşlar. Bugün mega çekiliş oynayacağız. Mega çekilişte bir 3 maç atacağız arkadaşlar. Mega çekiliş oynuyoruz. Arkadaşlar ilk olarak bir tane bina alalım. Ne alsak, ne alsak, ne alsak. Tek bina var, o da havan, onu alacağız. Havan alacağız arkadaşlar. Adam direkt 3 silahşör aldı ve çok büyük bir hata yaptı. Arkadaşlar adam Mega Knight oynuyormuş. Savunmak için bak keşiş alacağım kanka. Bir de arkadaşlar fırın alacağım. Ben arkadaşlar Mega Knight'a karşılık kraliyet devi alacağım arkadaşlar. Adam alsın. Devam etsin. Bak ben şu ikisini alacağım. Minyon ordusu ve kraliyet devi artı minyon ordusu alacağım. Sonra ne alacağım biliyor musun? Ateş ruhu alacağım. Mükemmel bir şey. Artı buz golemi alalım. Boşluğu bana sal, boşluğu bana sal, boşluğu bana sal. Boşluğu olursa yes, yes, boşluğu bana saldı, yes. Boşluğu bana saldı. Arkadaşlar boşluğu bana saldı, hadi bakalım. Of, ilkten gelen desteğe bak, bir dakika 9 iksir. Dur bak serserilere karşılık. Şunlarla mı yeneceğim beni? Boşluk boşa gitti. Bak havan alacağım. Havan atıp buraya vuracağım. Güçlü madenci almış. Bak havaya vuramıyor ya bunlar.
Ulan hiçbiri havayı vuramıyor. Yalnız arkayı savunalım. Yaramaz var. Önlerine fırın atacağım. Rastgele ateş ruhu spamlıyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Keşiş attım. Özellik. Prens tahmini yaptım kanka. Prense boşluk bam. Bam. Eyvah, eyvah.
Güçüm.
Güçlü madenci geldi. Bizi yedi adam ya. Kanka vuracağınız mı artık? Şuraya havan atacağım. Havan artı minyon ordusu hiçbiri havaya vuramıyor çünkü. Kraliyet hayaleti mi, ciddi misin? Ben oraya fırın atarsam bitersin ama. Of, bir de kraliyet devi. Şuraya boşluk atacağım. Yalnız arkayı da savunalım ha. Keşkiş atacağım oraya da. Şuraya bak, keşişin özelliği. Uf. 3 silahşör mü, ciddi misin? Kanka havan var, 3 silahşör atıyor ya. Arkaya havan ordusu kuracağım. Şuraya bir boşluk atarsak mükemmel olur yalnız. Keşiş hadi oğlum iş yap orada. Adam her şeyi attı yalnız. Neyse beyler, sıkıntı yok. Neyse beyler, sıkıntı yok, devam ediyoruz. Ama başka burada her şey var değil mi? Evet, burada her şey var. Ben deste oluşturuyorum. Ben çekilişli savaş doğru ya bu. Bir daha bir deste çekeceğiz arkadaşlar. Üf, ne var ne var ne var. Of, boss haydut. Boss haydut her şeyi bitirir kanka ya.
Muhafızlar aldık arkadaşlar. Muhafızlar artı defans kart. Bak bina alalım. Bina ne var? Bina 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 bina. Bina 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 bina. Top alalım. Böyle şok ordusu alacağız. Şunu alacağız. Şu çok iyi. Şunu çok iyi. Çok iyi. Bak 3 silahşör her şeyi bitiriyor. Ben bu sefer 3 silahşör almayacağım. Ben bu sefer yaramazı ben alıyorum aga. Goblin laneti, goblin laneti. Gel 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 gel. Goblin laneti alacağız. Aldım goblin lanetini. Aldım goblin lanetini. Artı bir de ne alacağız biliyor musunuz? Dur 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 dur. Madenci alacağım. Başka ne alabiliriz? Bir de kraliyet devi alalım. Yok 10 çok olur. Bir de korumalar alsak tamam. Pekka oynuyor adam. Şu an Goblin laneti hiçbir şey yaramayacağı için. Tamam siz saldırın kanka. Gelin gelin. Şok birliği. Ya top görmüyor şeyi. Uy. Uy. Soldan madenci basacağım. Soldan atak haydi beyler. Zehir attı ya. Fırına karşı şok birliği. Şokları atın beyler. At artık.
Top atacağım. Şuraya goblin laneti. Siz gelin arkaya boss haydut atacağım. <laughs> Boss haydut çok kötü yere attım bu arada ya. Bir dakika kanka. Şuraya goblin laneti. Bir maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar iki maçtır yeniliyoruz. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bana deste önerisi olan varsa yorum. Bana deste önerisi olan varsa arkadaşlar. Bana lütfen deste önerisi olan varsa kartlarımı da göstereyim şöyle. Şöyle kartlarımı da göstereyim arkadaşlar. Bana deste önerisi olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Şöyle bir destem var. 3 silahşör, bombacı, bomba kulesi, elektro ruh, ateş ruhu, mega minyon, koçbaşı, top, barbarlar, mezar taşı, valkür, bombacı, iskeletler, goblin kafesi, goblin kulübesi, silahşör, mızraklı goblin, minyonlar ve goblinler var. Bir de felaket kulesi, okçular, şövalye, <clears throat> iskelet ejderhalar, oklar, bir dakika. Oklar, Pekka, alev topu ve dev var arkadaşlar. Bana deste önerisi varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. <clears throat> Eğer sizler de bu videolardan daha fazla istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de ilk videodaki izlenme sayısı için çok teşekkür ederim. Tekrar, <clears throat> tekrar yüksek bir izlenme sayısı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.